Günaydın kızlar ve erkekler varsa erkekler. Bugün spor salonunda böyle küçük bir kesit çekip güne başlayabildim. Zuzu'yu mamasını dökmemiştim. Zuzu'nun mamasını dökeyim. Zuzu'da bizim deri problemi çok fazla vardı. Bir saniye. Al bakalım. Ve biz de bu sebepten dolayı balık yağı arıyorduk. Şükür ki balık yağını bulduk. Oo, bayağı bu sabah. Şimdi ben geldim eve. Bayağı da yoruldum. Her zamanki gibi. Spor beni yoruyor. Bugün sporun ikinci günü. Birazcık fazlaca et kesmelerim mevcut. O yüzden de birazcık keyifsizim. Yumurta haşlayacağım şimdi. Kahvaltı etmeden çıktım çünkü. Hemen yumurtamı haşlayayım. O sırada videomun edit kısmı var. Birazcık şey yapacak. Bu arada ben yumurtayı çok katı yiyemiyorum. Yani sıvı yiyemiyorum. O yüzden Kiwi'nin şöyle bir yumurta haşlama makinesini aldım. Tam böyle güzel rafadan yumurta yapıyor. İşte buna göre, seviyeye göre yapıyor. Zuzu mamasını yiyor. Videoya hızlı bir giriş yaptım. Dünkü videomun bir telif sorunu vardı. Şimdi onu halledeceğim. Sonrasında da kahvaltı ederken sohbet ederiz zaten. Güne o kadar hızlı bir giriş yaptım ki. 8.30'da evden çıktık. Batu'nun bugün işleri vardı. Arabayı bana bırakamayacaktım. 8.30'da evden çıktık. Hemen ben spora gittim. Hatta kahve bile içememişim. Normalde spora gitmeden önce kahve içiyorum. Ondan sonra sporumu yaptım. Siteden çok fazla kimseyi tanımıyordum. Ama biriyle tanıştım. Çok mutlu da oldum açıkçası. Sohbet falan ettik birazcık yol boyunca. Hem salonda da aynı salona gidiyoruz. Ondan sonra eve geldim. Yumurtamı hemen haşlamaya koydum. Çünkü kahvaltı etmemiştim. Gerçi bu saatte kahvaltı etmeyi daha çok seviyorum. Daha keyifli oluyor bence. Kanalınız.
Videoları yönetti. Sonra bir videomda, son videolarımda sürekli bir telif hakkı var yani. Sürekli ama. Bu böyle bir fiil bir telif hakkı muhabbeti oluyor. Neden bilmiyorum. Şimdi şarkıyı değiştireceğim. Sonra da videom 11'de zaten şey açılacak, yayını açılacak. Öyle yani. Bugün evdeyiz. Bugün bir evde bir planım yok. Belki Hülya ablayla bir şeyler yaparız. Perşembe Gizem gelecek bana. Öyle konuştuk sabah. Hülya ablayla Gizem kim diyorsanız kanalıma ilk defa geldiniz. Gizem şu duvardaki komşum, <laughs> Hülya abla da diğer duvardaki komşum. Burada çok iyi oluyor onlarla. Şu an videoda müzik seçmem gerekiyor. Çünkü benim koyduğum müziği beğenmemiş YouTube. Ki telif yollamış. Ben şimdi bunları ayarlayayım. Sonra kahvaltıda görüşürüz. Şimdi kahvaltımı hazırladım. İşte bir tane tam yumurta, domates, salatalık, peynir, zeytin yiyeceğim. Birazcık televizyon izlemek istiyorum. Sonra belki birazcık uzanabilirim. Çünkü uykusuz gibiyim. Bedenim biraz yorgun. Aralarda yine görüşürüz tabii ki de. Sizi yatakta bıraktım dostlarım. Ben uyumuşum. <laughs> Şimdi kalktım daha. Çok şiddetli ağrım var aslında, bakmayın güldüğüme. Karın kaslarım, kol kaslarım, bacaklarım çok fazla ağrıyor. O yüzden de evde yapacak hiçbir şey bulamadım. Deli danaya döndüm. Ve dedim ki yatayım yani. Çünkü ağrım o kadar çok ki. Ondan sonra akşam için yemeğim de vardı. Hani o problemim de yok. Dedim yat kızım yani. Yat, gerçekten yat. Biraz dinlen ki kendine gel. Şimdi kalktım, saat daha 4. Bir kahve yaptım. Öğlen yemeği saatim gitmiş, 2'deydi. Şu anda yemek yesem akşam Batu'yla yemek yiyemem falan. O yüzden şimdi elma doğradım. Yeşil elma. Yeşil elma ile ara öğün yapacağım. Öyle. Kimi günler çok iyiyim. Kimi günler çok sıkılıyorum. Böyle bir alışma süreci var açıkçası.
Ama zamanla alışacağım da henüz o zaman gelmedi galiba. İşte Batu ile 2 günlüğüne bir yere kaçmak istiyoruz. 1-2 günlüğüne. Çünkü bayağı o da bunaldı, ben de bunaldım. İşte baktım buldu, Abant'a falan gidebiliriz dedim. Bu mevsimde Abant çok güzel oluyormuş. Oraya kaçabiliriz dedim. Yani cuma geceden kaçıp pazar gece döneriz. Cumartesi pazar orada oluruz gibi geldi. Başka ne yaptım bugün ben? Başka da hiçbir şey yapmadım. Zuzu da benimle birlikte uyumuş. Çünkü o da herhalde kendini çok iyi hissetmiyordu uyuduğuna göre. Öyle yani. Ben buralardayım. Bu vlog biraz sıkıcı bir vlog oldu ama önemli değil. Bazen hiçbir şey yapmamak da gerekir. Kızlar, Hülya ablaya geldim, yan komşum. Şunun ufaklığa bakar mısınız? Çok tatlı. Daha küçücük, 6 aylıkmış. Ama buna aşığım ben ya. Dudu duymasın ama bu çok tatlı. Normalde ben kedileri sevmem ve korkarım. Ama bu ufaklık, ama bu. Bal bu bal. Bal bu bal. Bal bu bal bal bal. Bal bu, bakın. Hadi biz şimdi kahve içeceğiz. Yine görüşürüz. Şimdi eve geldim. Bulaşık makinesini boşaltmam gerekiyor. Bugün dediğim gibi çok ağrım vardı ve hiçbir şey yapamadım. Şimdi bulaşık makinesini boşaltayım. Sonra da işte akşam yemeği için hazırlık yapacağız. Enerjim bugün biraz düşük, kusura bakmayın. Bir de sonra sizle şu küpelerimi değiştireceğiz bakalım. <laughs> Şimdi <laughs> çok önemli bir iş peşindeyiz. Şunları değiştirmek istiyorum ama hani kameraların karşısında ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Çünkü ciddi bir kulak ağrısı yaşıyorum şu anda. Galiba ben bunu bu akşam Batu gelince yapacağım. Çünkü ben şu şeyi nereye koydum acaba? Bir saniye. Çok kulağım ağrıyor ya. Vallahi. Ben şimdi bu kamerayı kapatayım. Ben bunu çünkü kamera karşısında <laughs> yapamayacağım. Değiştireyim geleyim. Kızlar, kulaklarımın küpelerini değiştirdim. Buraya böyle bir küpe taktım. Şuraya da şöyle bir küpe taktım. Çok istediğim küpe modeli değildi ama en azından o zirkonlardan kurtulmak istedim. Çünkü deldikleri küpeler şöyle.
Ve çok fazla canımı acıtıyorlardı yatarken falan. O yüzden de en azından değiştireyim. Hani bunlar artık kalmasın dedim. Çünkü şişiyordu bunlarla birlikteyken. Bayağı da zorlandım <laughs> ama değiştirdim. Rengim falan attı. Ben çünkü böyle şeylere hiç dayanamam. Dün akşam çok geç geldiğimiz için tam anlamıyla bir cilt bakımı yapamadım ve çoğu maskaram falan artık gözümde, yüzümde duruyor. Hazırsanız birazcık banyoya gidelim. Bir cilt bakımı yapalım. Ondan sonra da Batu gelir zaten. Yemek falan derken akşam telaşemiz başlar. Ben yavaştan banyoya gidiyorum. Sonra da aşağı ineriz. Şimdi yüzümü temizledim. Ben cildimi temizlemek için şöyle pet kullanıyorum. Bunu da Watsons'tan falan almıştım. Benim evde, annemlerin evde makine vardı. Fakat ben onu düğün sürecinde düşürdüm. Şu anda da çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Ama çalışıyorsa da <laughs> alırım yani bir daha gittiğimde ama bu petler de çok işe yarıyor. En azından sivilce oluşmuyor. En azından bir bakteri falan olmuyor. Bu da iyi oluyor. Küpelerimi değiştirdim ama kulağım biraz sızlıyor. Herhalde yeni bir küpe taktığım içindir. Bu hiç acımıyor. O ötekinde daha çok acıyordu. Şu şekilde yıkıyorum cildimi. Normalde cilt makyajımı temizlemeden asla yatmam. Akşam da yatmadım ama şey Göz makyajım suya dayanıklı bir rimel kullanıyorum ve 50 yıkamada falan <laughs> çıkıyor yani. Garnier'in çift bazlı şeyini de kullanıyorum ama çok kuvvetli bir şey olduğu için bir türlü olmuyor. Tamam. Şimdi cildim iyice temizlendi. Buradan bir karartı gibi gözükebilir ama buradan gayet şöyle gösterirsem cildimde hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Yine böyle alayım size. Şimdi cildimin biraz neme ihtiyacı var. Ben bunun için geceleri gündüzleri değil Bio Oil'ın şu yağını kullanıyorum. Hem leke görünümünü azaltıyormuş. Hem de gerçekten benim cildimi çok güzel nemlendiriyor. Hem yağlandırmıyor. Yağ olduğu için korkmuştum aslında ilk baş ama o kadar iyi geliyor ki, o kadar iyi geliyor. Ay çok minnoşum şu anda. Cildim şu an çok minnoş. Şöyle cildimi bayağı böyle cildimi de temizledim. Şimdi Batu'yu bekleyebilirim. Cildimi nemlendirmişken aklıma şey geldi. Bu Mara markasının el peelingini almıştım ben. Evde kolay manikür diye. Ellerim de bayağı böyle fena durumdalar. Bu fena durumdayken ben birazcık böyle bir parça alıyorum. Şöyle ellerime 5 dakika boyunca masaj yapmam gerekiyormuş. Ölü derileri falan alıyormuş. Bayağı güzel oluyor dediler. Şöyle. Şöyle yapayım da. Bayağı bugün evdeyim yani bildiğiniz. Bayağı cilt bakımlar falanlar filanlar. İyi oldu yani böyle birazcık. Ellerimi bir yıkayayım. 5 dakika yapmıyorum ben bu arada. Bu hissi sevmiyorum çünkü. Sadece ellerim böyle temizlensin diye uğraşıyorum. Şöyle. Ellerim yumuşacık oluyor. Çok o hissini çok sevdim. Şimdi buradan çıkıyorum. Batu geldi. Yemeğimizi yedik. Sofrayı topladım. Şimdi annem bize böyle bir termos almıştı. Bizim alt kattan üst kata inmek bize çok zor geliyor. O yüzden çayı şimdi buna boşaltacağım. Ve üst katta çay içeceğiz. Hiç aşağı inmeden. Nasıl fikir? Kafa zehir.
Şimdi bütün çayı da suyu da doldurayım buna. Oh tamam. Çayımızı aldı. Şimdi bunu böyle bir iyice kapatayım kapağını. Ya yukarıdan aşağıya bir bardak çay içince böyle doldurmaya gitmek bana çok zor geliyor. Sadece bana değil, bence herkese zor geliyordur. O yüzden de böyle doldurdum. Şimdi bardaklarımızı da alacağım. Sonra yukarı çıkacağız. Çay kahve derken ben videoyu editlerim. Çok geçe kalmak istemiyorum. Çünkü dün akşam çok geçe kalmıştım ve çok zor geldi. Şimdi çaylarımızı da alacağım. Sonra güzel güzel çayımızı içeriz. Biraz belki bir film falan izleriz. Sonrasında da yatabiliyoruz zaten. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi evde bir video oldu ama hani her gün de bir şeyler yapamayız. Yani bugün evde günüm böyle geçti. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Videoyu kapattım ama sonra bizim böyle bir adetimiz oldu aklıma geldi. Hazır da Zuzu'yu çişe çıkartmışken bu akşam da kendinize dikkat edin.